Kısaca kendimden bahsedeyim. Ben Altınyazı Karasaz Sulama Kooperatif Yönetim Kurulu Başkanı Alaaddin Kaya. Biz e, kış aylarında Meriç Nehri'nden Altınyazı Barajımıza su basmaya devam ediyoruz. Geçmiş yıllarda nasıl kış aylarında Meriç Nehri'nden su basıyorsak bu kışta e, Kasım sonundan itibaren başladık. Altınyazı Barajımıza dört terfiyle, dört aktarmayla suyumuzu Altınyazı Barajı'na stokluyoruz. Yaz aylarında üreticinin mağdur olmaması için geçtiğimiz yıl ufak tefek sıkıntılar yaşadık. Meriç Nehri'nin debisi sıfırlara kadar düştü. Gelecek yıl aynı şekilde üreticimiz, çiftçimiz yaşamaması için kış ayında Meriç Nehri'nden artan Meriç Nehri'nin suyunu barajlarımıza gönderiyoruz. Yaz ayında yine üreticimize Temmuz-Ağustos ayında geçtiğimiz yıllardaki gibi Meriç Nehri'nin debisi düşmesiyle üreticimizin üretmekte yetiştirmiş olduğu pirinçte mağduriyet yaşamaması için barajlarımızdan üreticiye arazilerine suyu tekrar gönderiyoruz. Çeltik bitkisi çok stratejik bir üründür. Çok su, susuz kalmayı sevmeyen bir üründür. Çok fazla e, kalabileceği gün sayısı on günü geçtikten sonra çeltik verimleri ve randımanları düşüşe sebep oluyor. Bundan dolayı bunları yaşamaması için üreticimiz kış ayında suyumuzu barajlara gönderiyoruz. Bizim için her bir üreticimiz çok kıymetlidir. Üreten ne ürettiği çok önemli değil. Üreticimiz bizim için çok önemli. Pancar üretebilir, ceviz üretebilir, armut üretebilir, badem üretebilir, ayçiçek üretebilir. Ne üretirse üretsin biz üreticimizin bitkisine suyu göndermekle mükellefiz. Görevimiz budur. Bunun için kış ayında barajlarımızı dolduruyoruz.
Başkanım, e, Karasaz Altınyazı'yı şu anda e, yenilediniz. Büyük bir çalışma vardı bu yaz. E, Altınyazı Barajı şu anda e, sıfır kilometre boşaltıldı. E, tabii ki bir maliyet çıktı size.
Tabii, tabii. Yani bu yaz e, Meriç barajımızı tamamen bitirdik. Bitirmemizin sebebi de dipsavak kapaklarımız yetmiş dokuz seksen yılından beri kullanılan kapaklardı, çürümüştü. Bunları yenilemek zorundaydık çünkü çok su kaçırıyordu. Bundan dolayı dipsavak kapaklarımızı değiştirmek zorunda kaldık. Vanalarımız çürümüştü. Dipsavaktan gelen, barajdan gelen su borularında çürümeler vardı. Bunları değiştirmek için biraz tabii uğraştık.
Şimdi hiçbir sıkıntımız olmadığından suyumuzu baraja göndeririz. Bir litre dahi eba olmadan barajımızı dört terfiyle, dört aktarmayla dolduruyoruz.
Evet, bu yıl biraz
Meriç, hangi e, barajlara su basılıyor Meriç Nehri'nde?
Şimdi Meriç Nehri'nden ben Altınyazı Barajı'na su basıyorum. Hamzadere Sultanköy Barajı'na su basıyor. Çakmak da yukarıda Çakmak sulama barajına basıyor. Çakmak Barajı'na.
Kaç kilometreden su geliyor?
Bizim Altınyazı Barajımıza Meriç Nehri'nden otuz iki buçuk kilometre dört terfiyle geliyor. Mesafesi biraz e, tabii uzun olduğu için bu neden şey oluyor, üreticiye biraz daha yük oluyor? Enerji tüketimi çok oluyor. Enerji maliyeti gideri biraz bizim fazla oluyor.
başkanım, e, bu yıl çiftçimize yansıyacak mı? E, maliyet arttı. E, tabii ki e, bunu da sormak istedik.
Tabii e, ben şimdi önümüzde seçim var. Seçimin önünde çok bir şey konuşmak istemiyorum. Ama tabii bizi halkımız, üreticimiz teveccüh eder, tekrar göreve getirirse çok bir şey arttırmadan yine böyle devam etmeyi planlıyoruz. Yani nasıl arttırmadan? Her şey maliyet tabii, her şey üstüne yüzde elli, yüzde altmış bindi. Mazot arttı, işte kepçe maliyet giderlerimiz arttı, elektrik maliyetlerimiz arttı, çalışan personelimizin maaşları arttı, bunların işte asgari ücretleri arttı. Buna rağmen peki diyeceksiniz başkanım neden fazla artmayacak? Biz bir şekilde üreticinin parasına sahip çıkıp boş yere harcamadan, e, eba etmeden paralarını yine çok fazla bir taksit yükseltmeden böyle çok az bir miktarla devam etmeyi planlıyorum. Tabii kaç para olacağı o bende kalsın. Seçildikten sonra yönetim kurulu arkadaşlarla toplanacağız, değerlendireceğiz. Fazla israf etmeden tasarruflu bir şekilde geçtiğimiz yıllarda nasıl yaptıysak yine aynı azimle, yine aynı e, işlevle devam edip çok fazla üreticimize, zaten üreticimiz bir de bildiğiniz gibi bu sene e, çok bir şey kazanamadı. Yani e, pirinç para yapmadı bu sene. Armanda Marissa dediğimiz çeşitlerin fiyatları kırk üç kırk dört liralara kadar e, yükseldi. E, provize çeşitlerimiz de yirmi altı yirmi yedi liralara kadar çıktı. Şu an Marissa çeşidi satan arkadaşlardan aldığımız, edindiğimiz bilgiler, e, Marissa çeşitlerimiz otuz altı otuz yedi lira, e, provize dediğimiz çeşitler yirmi lira. Zaten üretici verimde bir e, yaz ayının sıcak gitmesiyle bir düşüşte düşüş yaşadı. E, fiyatta da bir beklediğinin çok altında fiyatlar oldu. Bugüne kadar bekleten arkadaşlar şu an e, çeltiklerini vermek zorunda. Çünkü yaz ayına doğru yavaş yavaş gittiğimiz için ürünlerine gübre almak zorunda, icra yer almak zorunda, ilaçlarını temin etmek zorunda. Yani üretici bu sene çok fazla para kazanmadı. Ben de üretici tarafındayım. Ben de üreticiyim.
E, mağduriyet yaşadık fiyatlardan dolayı ama e, ondan dolayı gelecek yıl çok üreticimize yük bindirmeden belki de diyebilirim ki aynı fiyatlarla devam edeceğim.
Meriç Nehri'nden Altınyazı Barajı'na bu sene ne kadar su basılacak?
Şimdi bugüne kadar bastığımız su biz Kasım sonunda e, e, başladık. İki buçuk aydır su basıyoruz. on bir milyon, on bir buçuk milyon suyumuz şu an oluştu. Bizim hedefimiz Nisan ayının sonuna kadar basmak. Yani bizim hedefimiz on yedi on sekiz milyonlara tekabül etmeyi planlıyoruz. Yağış olmazsa bu şekil basarak on yedi on sekiz milyonlara hedefliyoruz. Biz on beş on altı milyonu suyu burada stokladığımız zaman Ekim'de de herhangi bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Bu yıl zaten bölgemizin birçok yeri yağış aldı. E, suyumuzda da sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Bundan dolayı e, diyebilirim ki üreticimin istediği yeri ektirebiliriz. İstediği bütün araziyi çeltik ekebiliriz. Tabii bunu üreticimiz isterse biz üreticinin yanındayız. Üretmesine destek vereceğiz. Kim neresini ekerse buradan sözünü verebilirim. Tamamını çeltik ektireceğim.
Yani bu yıl, e, geçen yıl bir kısıtlama vardı. E, bölgenin bazı yerlerine ekim verilmedi çeltik.
Tabii geçen sene biraz kısıtlama oldu. Bize de yetkililerimizin, devlet su işleri, bölge müdürlerimizin, şube müdürlerimizin yaptığımız toplantılarda bu yazın, geçtiğimiz yazın sıkıntılı bir yaz olacağını bize zaten söylemiştiler. Tabii bunlar meteorolojiden aldıkları bilgilere, istatistiklere dayanarak bize söylediler. Tabii bunu pek üreticimize inandıramadık. Dedik ki ya zaman zaman bak Meriç Nehri'nin debisi sıfırlara kadar düşecek. Ya başkanım bu doksan yıllarında bir kere oldu, bir daha olmaz, hiçbir şey olmaz, korkma. Ondan dolayı biraz kısıtlama oldu. Yine hiçbir üreticimize zarar vermeden sezonu bitirdik. Burada tabii İpsala Kaymakamımızın, Vali Beyimizin, Devlet Su İşleri Bölge Müdürümüzün, il başkanlarımızın, milletvekillerimizin büyük emekleri var. Bunlar da göz ardı edilemez. Onlar sürekli bizlerle yazın, bütün yaz gece gündüz sahada oldular. Başkanım işte üreticimizi mağdur etmeyelim. Eğer mağdur olursa üreticimiz bunun hesabını sizlere sorarız demesiyle işte zaman zaman e, durdurmalar oldu. Yani şey oldu, münave gibi diyebiliriz. İşte durdurmalar oldu. Üç gün çalıştık, bir gün çalışmadık, beş gün çalıştık, iki gün çalışmadık gibi. Burada devletimize ne kadar e, teşekkür etsek azdır. Emekleri gerçekten büyük. Sayın Yunus Valimizin emeği çok, kaymakamımızın emeği çok, göz ardı edilemez. E, yani onların da bizlerle birlikte olması, hani bir söz vardır, bir elin nesi var, iki elin sesi var misali. Birlik beraberlik içinde hiçbir üreticimize zarar vermeden, tabii e, bir ara çok sıkıntıya düşülmüştü. Tabii bu konular e, Sayın Cumhurbaşkanımıza kadar aksedildi. Sayın Cumhurbaşkanımızın bizzat araya girip dışarısını Bulgaristan'daki yetkilileri arayıp bize yirmi beş otuz milyon metreküp suyu bıraktırdılar.
Bu arada hiçbir üreticimiz mağduriyet yaşamadan sezonu bitirdik. Sadece üreticimizin fiyat konusunda sıkıntısı var. Su konusunda hiçbir üreticimizin canı yanmadan sezonu atlattık. Diğer bölgelerde zaman zaman kuraklıklardan etkilenen bölgeler oldu. Mesela Gönen'de sıkıntılar oldu. Musakça denilen bir köyümüz var. Orada sıkıntılar oldu. Orada da tanıdığımız çiftçi arkadaşlarla görüştüğümüzde sıkıntılar oldu. Şeyle artijanla sulayan arkadaşlar da artijanların debileri çok aşağı düştü. Ama bizim bölgemizde dediğim gibi yetkili birimlerin de destekleriyle Cumhurbaşkanımızın Bulgaristan'dan su saldırmasıyla da hiçbir sıkıntı yaşanmadan sezonu bitirdik. Gelecek yılda o geçmiş yılı yaşamamak için tabii bize yetkililerin barajlara su basacaksınız, durmadan suyu göndereceksiniz demesiyle biz de görevimize başladık. Şu anda barajımıza su basıyoruz, son güne kadar basacağız. Tabii bunu üreticimiz biraz yanlış algılayabiliyor. Ya başkanım daha kışın başı, neden bu kadar su basıyorsun? Yarın bu baraj dolar taşarsa bunun hesabını sana soruruz. Bunun hesabını verebilecek misin diyorlar. E tabii yani onlar da kendince haklı ama Altınyazı Barajı'nın su alma kapasitesi otuz beş otuz altı milyon metreküp. Biz daha on bir on ikilerdeyiz. Onun için kolay kolay dolacağını zannetmiyorum. Ama tabii Allah'a karşı ne güçlük var. Bize devletimiz basın diyorsa biz basmak zorundayız. Tabii üretici biraz belki farklı düşünebilir. İnşallah dolmaz başkanım diyor, dolup taşarsa bunun hesabını sana sorarız diyor. Yani aşağı tükür sakal, yukarı tükür bıyık misali. Biz görevimizin başındayız. Ben üreticimin yanındayım. Son güne kadar da üreticimin yanında olacağımın sözünü vereyim. Ben üreten çocuğu, üreten evlat kişinin çocuğuyum. Üreticiyim. Ben üretmekten yanayım. Gıda çok kıymetli. İki yıl önce pandemide, üç yıl önce gıdanın ne kadar kıymetli olduğunu hepimiz gördük. Türkiye'nin gelecekte en büyük silahı gıda, gıda, gıda. Gıdayı yetiştirmemiz lazım. Üreticiyi desteklememiz lazım.